Merhabalar, KEP kanalımıza hoş geldiniz. Destek olmak için videoyu beğenip yorum atıp ve abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler, hadi videoya geçelim. Survivor Nagihan evleniyor. Kiraz sapından yapılmış yüzükle teklif aldım. Nagihan Karadere, evlilik müjdesi verdi. Pınar Kerimoğlu'nun YouTube programına konuk olan Survivor yarışmacısı, arkadaşı Tuğba Özay'ın tanıştırdığı bir iş insanı ile evlilik hazırlıklarına başladığını açıkladı. Survivor yarışmasından elendikten sonra bile açıklamalarıyla gündem olan Nagihan Karadere, Pınar Kerimoğlu'nun YouTube kanalına konuk oldu ve evlilik müjdesini verdi. Nagihan Karadere, Survivor All Star'ın kırk beşinci bölümünde oyun esnasında sakatlanmış ve kendisini bir anda yerde bulmuştu. Yarışmadan elendikten sonra ameliyat olan Karadere, sosyal medya paylaşımları ve açıklamalarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Yakın arkadaşı Tuğba Özay'ın tanıştırdığı bir iş insanı ile evlilik hazırlıklarına başladığını açıklayan Karadere, "Kiraz sapından yapılmış yüzük ile evlilik teklifi aldım, tek taşı bekliyorum" dedi. Adını sır gibi saklıyor. Düğünün Monaco'da gerçekleşeceğini söyleyen Karadere evleneceği kişinin ismini sır gibi saklayarak, nazar değmesinden korktuğunu belirtti. Biz de kendisine mutluluklar diliyoruz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.